Kazakistan'a gideceğiz şimdi sevgili seyirciler. Nur Sultan muhabirimiz Janar Salıbay karşımızda. Ahıska Türklerinin vatanlarından sürgün edilişinin 77. yıl dönümüydü dün dedik. İşte Kazakistan'da Nur Sultan'da da bir anma etkinliği vardı. Onun detaylarıyla başlayalım. Kazakistan gündeminde diğer öne çıkan başlıkları da senden alalım.
Teşekkürler Coşkun Özen. Evet, Kazakistan'da Ahıska Türklerinin sürgün edilişinin 77. yılında anma töreni düzenlendi. Dünya Ahıska Türkleri Birliği ve Kazakistan Ahıska Türkleri Derneği tarafından bir program düzenlendi. Programda 77 yıl önce Gürcistan'dan Orta Asya topraklarına sürgün edilen ve yaşamını yitirenler için Kur'an-ı Kerim okundu ve dualar edildi. Etkinliğe DATÜB Başkanı Ziyaddin Kasanov, Türkiye Cumhuriyeti Almatı Başkonsolosu Ali Rıza Akıncı'nın yanı sıra akademisyenler, Türk kurumlarının yetkilileri ve temsilcileri katıldı diyelim. Öte yandan bugün Kazakistan'da 15 Kasım Ulusal Para Günü kutlanıyor. Kazakistan'ın tengesi 28 yaşına girdi. 1993'te 15 Kasım'da Kazakistan'ın parası ilk kez dolaşıma girmişti. Kazakistan para birimi banknotlarının ilk partisi Birleşik Krallıklar'da, madeni para ise Almanya'da basıldı. 2 yıl sonra ise Kazakistan'da yerel banknot fabrikası açıldı. Bağımsızlık yıllarında Kazakistan'ın para birimine birkaç kez değişiklikler yapıldı diyelim. Öte yandan Kazakistan Savunma Bakanlığı daha önce yapılan Kazak ve Türk askerlerinin ortak tatbikatının görüntülerini paylaştı. Kazakistan Savunma Bakanlığı tarafından Anadolu 21 ve Kış tatbikatlarından görüntüler yapıldı. Söz konusu paylaşımda tatbikat sırasında Kazak ve Türk askerlerinin çeşitli sahalarda ve şartlarda yürüttüğü ortak operasyon anlarının görüntüleri paylaşıldı ve söz konusu paylaşım kısa bir sürede sosyal medya kullanıcılarının beğenilerini topladı diyelim. Öte yandan Kazak askerleri Rusya'da yapılan Sarsılmaz Kardeşlik 2021 tatbikatına da katıldı. Söz konusu tatbikat Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün barış güçleri tarafından yapıldı. Kazakistan Savunma Bakanlığı'na göre söz konusu tatbikatın amacı barış güçleri kuvvetlerinin uyumunu geliştirmek oldu. Barış gücü askerleri konvoylara eşlik etmek, bölgede devreye gezmek, kriz bölgesindeki çatışma gibi eğitim misyonlarının performanslarında yer aldı. Tatbikata toplamda 1700'den fazla asker katıldı ve 300'den fazla askeri teçhizat kullanıldı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay aktardı Nur Sultan'dan. Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklar böyleydi.